Arkadaşlar kameralarını sizden ricam. Tamam.
Bugün peygamberlerin ve sahabelerin şehri, bereketli toprakların kalbi, kadim medeniyetlerin beşiği Şanlıurfa'dayız. Kardeşliğimize pusu kuranlara geçit yok. Peki ne var? Kardeşlik var. Omuz omuza mücadele var. Sırt sırta vermek var. Tıpkı Malazgirt'te, tıpkı Çanakkale'de, tıpkı Dumlupınar'da olduğu gibi. Sevgili kardeşlerim, altını çizmek isterim ki terörle demokrasi bir arada bulunamaz. Demokratik hiçbir ülkede terör affedilebilir, sindirilebilir, hoş görülebilir, demokrasi zırhı içinde yaşatılabilir bir kavram olmamıştır. Terör bir zehirdir. Panzehiri hukuk ve milli iradedir. Hiçbir demokratik ülke demokrasiyi kendine kalkan olarak kullanan terör zihniyetini asla kabul edemez. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nda belediye yöneticilerinin terör örgütü üyesi olması durumunda nasıl bir süreç ile karşı karşıya kalacakları çok açıktır. Bu kanunun kırk beşinci maddesince belediye başkanı veya başkan vekili ya da meclis üyesinin terör veya terör örgütlerine yardım ve yaltaklık suçları sebebiyle görevden uzaklaştırılması veya tutuklanması hallerinde, ki bu yaşanan son olayda belediye başkanı tutuklanmıştır. Yine bu kanunun kırk altıncı maddesinde belediye başkanlığına büyükşehir ve il belediyelerinde İçişleri Bakanı, diğer belediyelerde vali tarafından görevlendirme yapılır diyor. Değerli arkadaşlar, dünya üzerinde terör belasından en çok canı yanan milletler arasında maalesef ilk sıralarda bizim milletimiz geliyor. Biz sadece dağdaki teröristlerle, canlı bombalarla mücadele etmiyoruz. Terörizmle de onu besleyen kaynaklarla da mücadele ediyoruz. Ülkemizde otuz büyükşehir, elli bir il, dokuz yüz yirmi iki ilçe, üç yüz doksan dokuz belde belediyesi var. Hangi partiden olursa olsun terörle arasına mesafe koyalım.
Milli bir duruş sergileyen, bu belayla amansız fakatsız mücadele eden, tekrar ediyorum, bu belayla amasız fakatsız mücadele eden her belediye başkanımızın başımızın üzerinde yeri var. Ancak terörle iltisaklı olanlarla milletimiz adına hukuk önünde de hesap sormak bizim görevimiz. Bizim iki bin iki yüz yıllık devlet geleneğimiz var. Bir taraftan bir taraftan sureti haktan görünüp diğer taraftan zikriyle, fikriyle teröre karşılık yaptıkları terör eylemi bunu gözler önüne sermiyor mu? Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu topraklarda yaşayan her bir vatandaşımızın devletidir. iki bin yirmi dört otuz bir Ekim tarihine kadar geçen yılın aynı dönemiyle kıyaslamalar yaptık. Nereden geldik, nereye gidiyoruz? Hedeflerimiz var çünkü. Türkiye'nin huzuru ve bu yüzyılı huzurun yüzyılı olmasıyla ilgili sözümüz var. Değerli arkadaşlarım, Şanlıurfa ilimizde emniyetimiz ve jandarmamız kişilere karşı işlenen suçlarda bu on aylık dönemde yüzde iki, on katalog suçta önleyicilik yani olay sayılarını düşürmüş, aydınlatma yani götürüp adalete teslim etmede yüzde doksan altı nokta yedi olduğunu görüyoruz. Kişilere karşı işlenen suçlarda. Yine mal varlığına karşı işlenen suçları emniyet ve jandarmamız yine aynı dönemde yüzde yirmi beş yani yüzde yirmi dört nokta yedi düşürmüş olay sayısını, aydınlatma olayı da şimdilik yüzde yetmiş birin üzerine çıkarmış. Yakalamalarla ilgili, haklarında hapis verilen yakalamalarla ilgili Şanlıurfa güvenlik birimlerimiz değerli arkadaşlar geçen yıldan yüzde otuz dört artarak iki bin sekiz yüz bire ulaşmış. Bu da şimdilik. Çünkü arkadaşlarımız gerçekten hem kendi işlerinde, kendi dönemleriyle hem de diğer vilayetlerdeki aynı mesleği yapan arkadaşlarıyla büyük bir yarış halinde. Biz hapis yakalamalarla ilgili, hapis yakalamalarla ilgili değerli arkadaşlarım önleyiciliğin en büyük gücü olarak bunu görüyoruz. Ve bunu bütün arkadaşlarımızın her yerde ifade ettiğim gibi bir performans kriteri olarak görüyoruz. Her zaman söylüyorum değerli basın mensupları, ruhsatsız silahla ilgili iki bin sekiz yüz yetmiş dört yakalama olmuş yine on aylık dönemde. Tabanca bin yedi yüz kırk yedi, kuru sıkı dört yüz yirmi dokuz, av tüfeği beş yüz seksen iki, uzun namlulu silah yüz on altı olmak üzere de toplam iki bin sekiz yüz yetmiş dört şahıs yakalanmış, üç bin sekiz kişiye de işlem yapılmış bu noktada. Bununla ilgili meclise arz ettik. Şu anda komisyonumuzda, e, ruhsatsız silah taşıyan, bunların aparatlarını taşıyanlara değerli kardeşlerim, bu işin caydırıcılığını artırmak ve bu işi tamamen ortadan kaldırmaya yönelik bir yasa önerimiz var. İnşallah Gazi Meclisimizin takdirleriyle bu yürürlüğe girdiği zaman caydırıcılık bu noktada çok daha güçlü hale getirilecek. Organize suç örgütleriyle ilgili yine bu on aylık dönemde yapılan otuz bir operasyonda yirmi beş tutuklu, yirmi üç adli kontrol ve altı organize suç örgütü çökertilmiş, adalete teslim edilmiştir. Hem emniyetimiz hem de jandarmamız değerli arkadaşlar bununla ilgili planlı projeli işleri devam ediyor. Hiçbir zaman durmuyoruz. Biz şehir eşkıyalarına göz açtıramayız. Bu noktada Şanlıurfalı hemşerilerim duydukları, bildikleri ne varsa tıpkı uyuşturucuda olduğu gibi, tıpkı hapis yakalamaya da olduğu gibi, yani önleyicilikle ilgili topyekün mücadele etmek bizi çok daha güçlü kılar. Ben her fırsatta kıymetli hemşerilerimden bu desteklerini bizden esirgemesinler. Söylesinler, biz gereğini yapalım. Yine terörle mücadelemizde kırsalda altı yüz elli operasyon, şehirde iki yüz altmış sekiz operasyon, yüz iki tutuklu, yetmiş beş adli kontrol olduğunu ifade etmemiz lazım. Bugüne kadar da yine on ayda doksan beş terörist etkisiz hale getirildiğini de belirtelim. Yine FETÖ ile ilgili otuz altı operasyonda yedi tutuklu, dokuz adli kontrol. Yine DAEŞ ile ilgili yetmiş altı operasyon, kırk yedi tutuklu, kırk bir adli kontrol. Sol terör örgütleri ile ilgili iki operasyon ve bir tutuklu olduğunu da söylemek istiyoruz. Böylelikle değerli kardeşlerim, terörle ilgili de iki eylem, biri P K K, biri DAEŞ olmak üzere de Şanlıurfa güvenlik birimlerimiz kahramanca bu iki eylemi de önlediklerini ifade edelim. Uyuşturucuyla ilgili Şanlıurfa'mızda gerçekten büyük bir gayret var, büyük bir başarı var ama durmayacağız. Daha, daha, daha arz ve talep cephesinde güvenlik birimleri bir taraftan, vatandaşlarımız bir taraftan el birliğiyle bunların nefeslerini kesmemiz gerekiyor ve bunu da yapmakta kararlıyız. Bakın bugüne kadar bin yedi yüz on iki kilogram uyuşturucu, dört yüz on dokuz bin adet uyuşturucu, dört bin yüz doksan yedi kök on ayda ele geçirilen uyuşturucu türleri var toplam olarak.
beş bin yetmiş dokuz gözaltı yapılmış, yapılan operasyonlarda Urfa'da on ayda altı yüz yetmiş beş tutuklu, yüz doksan dokuz adli kontrol var. Devam eden projelerimiz var ve biz bu noktada vatandaşlarımızın ihbarları bizim hızımızı artırıyor. Bu noktada her zaman olduğu gibi onların ihbarlarını çok önemsiyoruz. Bizden bunu esirgemesinler diyoruz değerli arkadaşlar. Düzensiz göçle mücadelede on mobil göç noktası araçlarımızda durmadan, duraksamadan arkadaşlarımız denetim yapıyor. Yani kimlik sorgulaması yapıyor. Umuma açık olan yerlerde değerli arkadaşlar, sınırdan on bin dört yüz elli bir geçiş engellendi. üç bin dört yüz on dokuz düzensiz göçmen deport yapıldı. Yani ülkelerine geri gönderildi. Bugüne kadar az önce ifade ettim. Mobil göç noktası araçlarımızı on ayda seksen altı bin sekiz yüz otuz altı sorgu yapılmış. Bunlardan sekiz yüz dokuz düzensiz göçmen tespit edilmiş ve onlar alıp deport yapmak için geri gönderme merkezine teslim edilmiş. Bizim geldiğimiz günden beri, on yedi aydan beri söylediğimiz neydi? Göçmen kaçakçılığı organizatörleri. Urfa'da da valimizin koordinasyonunda güvenlik birimlerimiz harika işler yapıyor. yüz kırk dokuz operasyonda şimdiye kadar ve şimdilik yüz yirmi iki göçmen kaçakçısı tutuklanmış, kırk üç adli kontrol var. Henüz tutuklanmamış, adli kontrol veya serbest bırakılmış, cezaevinden biraz sonra çıkacak olanları da gözümüz üzerlerinde deyip arkadaşlarımız onları yakinen takip ediyor ki bu, bu bizi üzen, inciten suçu işlemesinler, ıslah olsunlar. İstediğimiz bu. Değerli arkadaşlar, ana başlıklar altında Urfalı hemşerilerimize paylaşacağımız bunlar. Kıymetli Şanlıurfalı hemşerilerime sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Teşekkür ediyorum.